Mucizevi canlar, selamlar şu muhteşem bostanın içinden. <laughs> Dikili'den size mucizeler aksın. Doğada kendimizi çok çok iyi hissediyoruz. Huzurda hissediyoruz, akışta hissediyoruz. Çünkü mucizevi ilahi bir denge var. Muazzam bir sistem var. Hem vahşilik var, hem sürekli bir yaşam savaşı var. Ama bunun da kendi içinde muazzam bir dengesi var canlar. Şimdi size diyorum ki hadi bakalım kendinize dürüst olun. Yaşadığınız her şey ve maruz kaldığınız her şey bir şekilde iç dünyanızın yansımasıdır desem ne dersiniz? Bakalım biraz buraya. Gönüllü müsünüz? Kendinize dürüst olmaya, kendimize dürüst olmaya. Kendimi de söylüyorum. <laughs> Ben zaten anlattığım videolarda hep kendimden kendime yolculuklardayım. Kendi dönüşüm yolculuğumu sizinle paylaşıyorum. Bunların hepsi benim birebir yaşadığım şeyler. O yüzden de aktarmak istiyorum. Hadi bakalım kendinize ne kadar dürüstsünüz canlar. Mesela birileri sizi aldattıysa bu yine sizin iç dünyanızla alakalı olabilir mi diyorum. Bir bakın bakalım. Kendinizi nerelerde aldatıyorsunuz? Kendinizi ne kadar kandırıyorsunuz? Bir bakın bakalım. Veya siz gizliden gizliye kimleri aldatıyorsunuz? Kendinizi de olabilir, başkalarını da olabilir. Birileri size yalan söylüyorsa bakın bakalım. Siz kendinize nerelerde yalan söylüyorsunuz? Eşinize, çocuklarınıza, arkadaşlarınıza nerelerde yalan söylüyorsunuz? Kendiniz de etrafınızdakiler de olabilir. Bunu bilmiyorum. Ama siz bilirsiniz. Ama beyaz yalan ama siyah yalan fark etmez. Ama öyle olması gerekli ama öyle olması gerekmemeli fark etmez. Bakın bakalım yaydığınız frekansta yalan enerjisi var mı? Sizin arkanızdan işler çevriliyorsa siz kendinizin arkasından <laughs> nasıl işler çeviriyorsunuz veya başkalarının arkasından nasıl işler çeviriyorsunuz? Eşinizin, çocuklarınızın, arkadaşınızın, ailenizin. Hı? Mesela annenizin, babanızın arkasından nasıl işler çeviriyorsunuz? Ama onların bilmemeleri gerekli. Ama onlara söylenmemesi gerekli. Fark etmez. Yaydığınız frekans bu. Ne diyor Tesla? Evreni anlamak istiyorsanız diyor, enerji yasalarını, frekans, rezonans yasalarını anlamanız gerekiyor. Her şey enerjidir canlar. Her şey enerjidir. Yaydığınız enerjide siz neye maruz kalıyorsanız, yaydığınız enerjide bunlar mutlaka vardır. Size birilerinin kötülük yaptığını düşünüyorsanız, kötü bir enerji yaydığını düşünüyorsanız, siz kendinize nerelerde kötülük yapıyorsunuz? Bir bakmaya gönüllü olur musunuz? Sizi birileri dinlemiyorsa, siz kendinizi nerelerde dinlemiyorsunuz? Bedeninizi nerelerde dinlemiyorsunuz? Enerjiyi nerelerde dinlemiyorsunuz? Doğayı nerelerde dinlemiyorsunuz? Kulaklarınızı tıkadınız. Bir de böyle bakar mısınız?
Her şey için uyarlayabiliriz bunu canlar. Her şey için. Gizli saklı bir şeyler sizin etrafınızda dönüyorsa, siz gizli saklı neleri döndürüyorsunuz? Sizin nasıl gizli ajandalarınız var? Nasıl gizli bir yaşantınız var? Ama öyle olması gerekli. Kime göre, neye göre? Yaydığınız frekansta bu var. Çoğunlukla belirli gerekli nedenler bulup, gerekçeler bulup böyle olmalılara giriyoruz. Ve kendimizi haklı buluyoruz. Haklı kılıyoruz. Haklı kıldığımız için, kendimizi hak gördüğümüz için o bizim gözümüze batmıyor. Ama yaşam bize onu gösteriyor. Diyor ki senin yaydığın frekansta bu var. Bumerang gibi canlar. Bize aynen geri dönüyor. Bumerang gibi. O yüzden maruz kaldığınız her şeye bir bakın. Sizin gıybetiniz yapılıyor. Birileri sizin hakkınızda konuşuyor. Bozuluyorsunuz. Siz kimler hakkında konuşuyorsunuz? Siz kimlerin gıybetini yapıyorsunuz? Bir de böyle bakın. Sizi insanlar çekemiyorlar, taşıyamıyorlar. Siz kimleri çekemiyorsunuz, taşıyamıyorsunuz. Sizi insanlar sindiremiyorlar. Siz kimleri, neyi sindiremiyorsunuz? Sizinle insanların bağlantısı kopuk. Sizin kendinizle bağlantınız nasıl kopuk? Nerelerde kopuk? Sözünüz dinlenmiyor. Siz kimin sözünü dinlemiyorsunuz? Veya kendi sözünüzü mü dinlemiyorsunuz? Böyle böyle maruz kaldığınız her şey için canlar bir bakın derim enerjiye. Bakın bakalım, şapkayı önünüze koyun, kendinize dürüst olun. O zaman kendinizle yüzleşmenin yaradan tanımını ve yaradan perspektifini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? Kendinize dürüst olmanın, yaradan tanımını, perspektifini, bunun mümkün ve güvenli olduğunu, bunu hak ettiğinizi, buna izinli olduğunuzu, buna doğuştan hakkınız olduğunu bilmek ister misiniz? Hemen bu hisleri de yükleyelim arada. Hadi bakalım, kendimizle yüzleşme zamanı. Biz nasılsak evrende öyledir. Biz neyi hak ediyorsak evrende bize öyle davranır canlar. Bizde hangi titreşim varsa evrende bize o titreşime göre yayınlar yapar, cevaplar verir, yanıtlar verir. Yorum yapmaz. Titreşimin budur der. Size birileri hırsızlık yapıyorsa, sizin bir şeylerinizi çalıyorsa, siz kimin fikrini çalıyorsunuz? Siz kimin neyini çalıyorsunuz? Ama düşünce olarak, ama fikir olarak, ama enerjetik olarak. Siz kimin, evet bu daha hoş oldu, kimin enerjisini çalıyorsunuz? Sizden bir şeyler çalınıyorsa siz kimin neyini çalıyorsunuz? Bir de böyle bakın.
Yalan dolana maruz kalıyorsanız siz kime yalan dolan söylüyorsunuz? Kendinize de. Eyvallah. Çok güzel oldu. Çok hoş bir enerji oldu. Hadi bir bakın ve buraları bulduğunuz alanları, fark ettiğiniz yerleri, başlangıcı fark etmek canlar. Dönüştürmeyi seçin. Siz onu seçtiğinizde o dönüşüm gelecek. Nasıl mı? Nasıllar Yaradan'ın işi. Siz seçin bakalım, yola bir girin. Ne diyor? Kulum bana bir adım gelirse ben ona 10 adım gelirim. Yağdırırım diyor. Ben buna inanıyorum. Yağdırıyor Yaradan. Ama biz o bir adımı atmaya cesaretli miyiz? Kendimize dönmeye, kendimizi bilmeye cesaretli miyiz? Yolculuğumuzda kendimizi bilme yolculuğu canlar. Katkı olsun, mucizeler aksın.